Commodore altmış dörtte oyun oynarken sıkça karşılaşılan sorunlardan biri de joystick'inizin hangi portta takılı olması gerektiğidir. Zira her oyunda aynı portta çalışmamaktadır. Kimi oyun port birde çalışırken kimi oyunda port ikide çalışmaktadır. Commodore altmış dört Joystick Switcher işte tam da bunun için tasarlanmıştır. Videomuzu izledikten sonra siz de bir tane edinmek isterseniz forumumuzun satış bölümüne girerek temin edebilirsiniz. Bu switch devre ile joystick'inizi çıkarmadan bir switch yardımı ile port bir veya port ikiye yönlendirme yapabiliyorsunuz. Ayrıca devrenin ayarlanabilir autofire devresi ve joystick fonksiyonlarını değiştirebileceğiniz bir jumper bölümü de mevcut. Gelin devremizi yakından bir inceleyelim. Devremizi Commodore altmış dörde takmadan önce power'ın kapalı olduğundan emin olun. Sonrasında devreyi port bir ve port ikiye aynı anda girecek şekilde takın. Sonrasında Commodore altmış dördünüzü çalıştırın. Joystick portlar arasında geçiş yapabilmek için alttaki iki butonu kullanabilirsiniz. Bu şekilde port bir ve port iki arasında hızlıca geçiş yapabilirsiniz. Devre üzerinde bulunan ayarlanabilir AutoFire ile de oyunlarda AutoFire özelliğini kullanabilir ve ufak bir tornavida yardımı ile devre üzerindeki pottan hızını ayarlayabilirsiniz. Joystick Switcher'ın güzel özelliklerinden biri de bu devre kart üzerinde bulunan jumper kısmı. Buradan joystick'inizin buton bir ve buton ikisine farklı fonksiyonlar atayabiliyorsunuz. B bir buton bir, B iki buton iki ve D up ise joystick'in yukarı fonksiyonu anlamına geliyor. Bütün jumper'lar boşta olduğunda B bir kısmında jumper'ı en üste takarsanız joystick'inizden A butonuna bastığınızda yukarı yapacaktır. Eğer jumper'ı ortaya alırsanız bu kez ateş etme özelliği aktif olacaktır. En alta aldığınızda ise ikinci buton özelliğini birinci butona atamış olacaksınız. Yani Turrican gibi oyunlarda süperi ateş düğmesini almak gibi ya da ikinci buton olarak zıplama olan bir oyunda birinci butona zıplamayı aktarmak gibi. Aynı şekilde buton ikinin de fonksiyonlarını değiştirebilirsiniz. Eğer joystick'inizin ikinci buton özelliği aktif ise jumper en üstteyken zıplama, ortadayken ateş En alttayken süper veya zıplama özelliğini aktif edebilirsiniz. D up kısmında ise joystick'inizin yukarı kısmı aktif veya pasif ediyorsunuz. Jumper yokken joystick'iniz yukarı gitmiyor, jumper takılı iken joystick'iniz yukarı fonksiyonu çalışıyor. Devre kart üzerinde ayar yaparken kısa devreyi önlemek ve Commodore altmış dördünüze zarar vermemek için cihazınızı kapatıp kartı çıkararak gerekli değişiklikleri o şekilde yapmanızı öneririm. Bu devre kart ile oyuncular oyun türlerine göre buton fonksiyonlarını ayarlayabilir. Joystick'inde AutoFire devresi olmasa da ayarlanabilir bir şekilde AutoFire devresinden de yararlanabilir.